Yazmışsınız. Bir durak setlerle geleceğim demiştim ve evet, şimdi geldim. Ve bu tıkla sadece amacım bugün oyunu bitirmek değil. Sadece kule bulmak. Çünkü oyunu bitirmek sadece abim yapabilir onu. Belki olsun. Bundan bulamıyorum. Oğlum. Bir tane ne gelelim hemen. Ya bu kule benim için. Allah. Şimdi daha zor oldu. Olsa neyse. Şimdi. Oğlum. Bak. Artık çok güçlü. Ne gelirse gelsin yenemez. Lan yeter artık. Lan yeter. Arkadaşlar. Şimdi bir şey yapayım, tamam. Tamam arkadaşlar, bugün ne geldi? Aa. Nasıl? Bilmiyorum. Oğlum lan, lan yeter. Beni lava attınız. Beni bir gün lava atmıştınız. Ha, istediğiniz kadar kim biliyorsa gelsin. Oğlum yenemezsiniz. Oğlum oğlum. Önce bir kalbini düşürdü. Bak ne? Güzel lan var oğlum. Siz. Ulaşamıyormuş. Ben kuleye götürdü diye düşünmüştüm ya. Zaten bir kesin görmüştüm bunu video açmadan. Şey demiş, beni mağaraya götürmüştü. Arkadaşlar onu götürmek yerine mağaraya götürmüştü, evet. Bir de ben tutmak için. Hop. Hop. Ne oluyor? Olmadı lan. Şşş. Nasıl oldu? Benim zaten kılıç var. Benim müdür aklım. Sırtımda bir çizik bile yok. Oğlum yeter lan artık. Ben çok öldüm. Yeter. Burada bir şey var. Burada bir de lan torun ne işi var oğlum burada? Bu da vuruyormuş. Tamam. Ya bu da vuruyormuş. Sen enayi misin? Ondan sarılacak mısın?
Kaçıyor. Allah. Abileri misiniz oğlum siz onu? Allah. Allah ekber. Allah. Tövbe tövbe. Oğlum şuna bak, hayvan gibi. Tövbe. Tövbe tövbe. Bu ne? Bu ne? Ben bu oyunu oynadığımı şu an bedel oğlum. Bu ne? Şşt. Yok, öyle kolay değil oğlum. Bak arkadaşlar, size bak kaçtı lan. Korkak bir içerisinde işleriniz. Neden kazma olunca yoksa he de ne olacak? Ne olacak oğlum, gel. Sıkıyor mu? He? Gebertirim oğlum seni. Ben vurmadım oğlum buna. Kim vurdu? Buna kim vuruyor oğlum? Nike bana bunu çekerken veriyorlar. Allah. Lavın üstünde da ağaç vardı da. Oğlum. Neyse. Artık neyse, bir şey olmaz oğlum zaten. Şimdi. Büyük ihtimalle bu zaten şöyle şimdi. İnşallah bitmez. Daha güzel insanlar bu diyeceğim bana vallahi oğlum. Bakın şuraya döndüm ya. Devetim oğlum evinize. Deli etmeyeceksiniz lan beni. Tamam. Böyle şey yapmam lazım yani. Bunu karşısına falan geçmem lazım da. Ya acaba bir tane var mı? Oğlum ben yanmıyor. Yok, yanmıyormuş. Şuraya bir tane koyayım, tamam.
Öyle gideceğim. Tuna yok ya. Gidecek mi ki? Anlaşıldı. Bitmez. Olan bitmez inşallah. Nasıl develim çünkü. Allah suyu yüzüne kan kan ateşe. Bu artık şey yapmam lazım benim ya. Bu treni de yemem lazım. Hemen çok az kaldı. Çok az bitiyor diye. Hayır. Hayır ya. Ya. Hoppala. Biraz daha kalıcı. Allah. Bitecek az kalsın. Allah'tan çıkmasaydım bitiyordu valla. Gel oğlum artık. Yavaş gideceğim yavaş. Ve 47 kaldı. Lan bu kadar yaptım. 20 saniye hediyesi bitti. Allah belanı kayıp kayıp diyor diyor. Aa! Ben dermem lazım. Şimdi bu falan biter uğraşamam. Koyuna koyuna kaynıyor yandım zaten. Kaynar su dibi. Yandım. Lava olmasaydım bu suya girmez, lava girmezdim oğlum. Bu neymiş? Valla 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 valla. Wax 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 wax. Wax wax. Ama bu niye yanmıyor? He, çünkü bu aa tamam. Çimenler yanıyor mu? Olmaz oğlum. Ancak bunu merak ettim de. Şey olsaydı, o sekren olsaydı da denerdim ben çünkü. Luh, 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 luh. 37 kaldı.